Merhaba arkadaşlar, Artı bir Net serisi videolarımız devam ediyor. Köklü ifadelerle ilgili çok güzel bir sorumuz var. Genellikle öğrencilerin yüzde doksanı bu sorularda takılıyor. Öncelikle videoyu durdurup kendin çözmeye çalış ki çözüm senin için daha verimli olsun. Olduğuna göre demiş ifadesinin değeri kaçtır? Burada arkadaşlar ifadeler arasındaki bağlantıları bulmaya çalışacağız. Mesela ben kök x'e a dersem x a kare olacaktır. Yani bizim burada a kare eksi on bir a'yı bulmamız gerekiyor. Bakın yüz yirmi iki yerine de yüz yirmi bir artı bir yazarsam on bir ile yüz yirmi bir arasında bir bağlantı var. Çünkü yüz yirmi bir on birin karesidir. Burayı bir düzenleyelim. X yerine a kare yazıyorum. Eksi on bir bölü a. yüz yirmi bir yerine on birin karesini yazdım. Artı bir. Şimdi on birin karesini sola atayım. Eksi on bir bölü a'yı da sağa atayım. A kare eksi on birin karesi eşittir on bir bölü a artı bir. İki kare farkı açalım burayı. A eksi on bir çarpı a artı on bir. on bir artı a bölü a oldu arkadaşlar. A artı on birler sadeleşti. Burada bir kaldı. İçler dışlar çarpımı yaparsak a kare eksi on bir a eşittir bir olacaktır. Arkadaşlar bu tür videoların devamı için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.